Arkadaşlar merhaba, birazcık kısa bir video olabilir. Ama işte ilk şimdi bir hesabımı tanıtayım. Hesabımın adı Pro Oyuncu. Bir tane böyle şeyim var. Efsanevim var. Bu ana hesabım değil tabii, yan hesabım benim. Böyle. ID'mi göstereyim veya neyse şuradan işte şu star hediyesini açacağım. İnşallah güzel bir şey çıkar. Ve ayrıca kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yeni yemek videomu da kanalıma yükleyeceğim. Çok güzel bir tane çikolatalı pasta yapmıştım. Onu da mutlaka izleyin. Şöyle star hediyesini alalım. Bir gizemli. Ah be. Arkadaşlar bunu çıkarttık. Yine güzel yani. Böyle. Arkadaşlar sizce 1400 paramla bir şey almalı mıyım? 1430. Bunları alamıyorum tabi. Yani şuna yetiyor param. Buna da yetmiyor. Buna başka bir yerden bulacağım artık. Böyle. Bir ananasım var işte. Bir de spatulam var ikinci seviye. Bu kadar yani. Arkadaşlık atmak isteyenler için ID'mi şuradan söyleyeyim. 28 arkadaşlar, 28. Ben okuyayım. 28 ve 2 PV 0 galiba 8 QQ ID'm. Arkadaşlık atmak isteyenler için benim babam ve benim hesabım da var. Yanlış şey var. Şöyle. Arkadaşlar ben de niye bu Gala Mortis'te kalmış ya? Neyse. İşte hesabım benim de böyle. Mortis 25 rank yaptım. Böyle. Güzel bir hesabım var. Burada da babamın hesabı var. Yine yanlış şeye bastım. Babamın da main'i Ems. İşte böyle. Luso falan var. 22 rank Emz'i var, 11 seviye. Hiper şarjlı arkadaşlar vardı. Böyle işte yani iki tane fakir hesap, bir tane zengin hesap böyle. Ayrıca kulübümüze gelmek isteyenler için kulübümüze gelemezsiniz. Adı Kankiler ama çok fazla kişi olduğu için. Arkadaşlar birkaç kişi atılıyor. Bu arada kızlar gelmesin kulübe, almıyoruz çünkü. Geldiğinde de atıyoruz zaten. Böyle. Yani birkaç kişi atıldığında isteyenler gelebilir. Bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.